Evlilik dışı olan bir çocuk aldırılmalı mı?
İlk akla şu geliyor: ben bu çocuğa nasıl bakacağım? Bakamayacağını düşündüğü bir anda gelen bir çocuk var. Eğer içinde bulunduğu çevrede bu gebeliği asla uygun görmeyecekse bu gerçekten o kişi için korkutucu bir durumdur. Baba olma konusunda belki partnerine güvenmiyordur. Bu, bu haberi aldığında belki evlenmek ister ama baba adayına güvenmiyordur. Böyle bir düşüncesi olabilir. İlişki uygun olmayabilir. Ruhsal olarak kişi kendini hazır hissetmeyebilir. E, bu durumda insanlar e, aldırma kararı alırlar. Ama bir iç ses onları asla rahat bırakmaz. Çünkü kadın bilir ki bir parçasını, canlı bir parçasını aldırdı. Hayatın hiç bilemeyeceği bir yerinde ve zamanında bazı olaylar çıkar kişinin karşısına, sanki kefaretini ödemek için. Bu kefareti ödemenin aslında bazı yolları var. Mecbur aldırmaya karar verdiyseniz bunu asla bastırmayın. Bu duygunuzu yok saymayın. Onu sembolize edecek, bu anı, bu durumu sembolize edecek bir nesne bulun. Ve e, o nesneyle bu duygu geldiğinde zaman zaman e, duygularınızı, düşüncelerinizi, varsa pişmanlıklarınızı paylaşın. Bunun yanında sizi iyi hissettirecek şeyler de yapabilirsiniz. E, ibadet etmek iyi hissettirecekse ya da yardımda e, bir bağışta bulunmak sizi iyi hissettirecekse bunlar da yapılabilir. Bunlar kişiyi ruhsal anlamda birçok e, sorundan, sıkıntıdan koruyan şeylerdir.